Yıldızların altında Kalamış'ı Kalamış yapan bir etkinlik.
Güzel bir Kadıköy akşamı. Burada az sonra konsere çıkacağız. Seyircilerimizle, dinleyenlerimizle buluşacağız. Ve bunu da bize sağlayan Kadıköy Belediyesi'ne çok çok teşekkür ederiz.
Buralar özgür ruhların serbestçe mutluluk içinde dolaştığı yerler.
Yanımda çok sevdiğim bir arkadaşım var. <laughs> Çok mutluyuz. Öyle. İkimiz de sevgilimizle kavga ettik bir gün önce ama buradayız bugün.
Yani rahatça aktifleşebileceğimiz bir ortam olduğu için güzel. Çok fazla izdiham ya da kalabalık olmuyor. O yönden Kalamış Parkı'nda da eğleniyoruz. Etkinlikte ayrıca bir bonus oldu.